Evet, önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha yeni buradaydınız, yine gidip geliyorsunuz. Belediye otobüsüne çevirdiniz uçağı zaten yani. Değil mi? Bu ay üçüncü mü?
Bu ay üçüncü oluyor, evet.
Bu ay üçüncü, maşallahınız var.
Artık Kıbrıs'a alıştık ya. Kıbrıs çok rahat bir ülke. Güzel.
Ya Kıbrıs güzel.
İnsanlar olsun.
Kıbrıs güzel yer zaten yani. Yaşanabilecek bir yer. Biraz önce majör aldı tabii kendileri.
Evet, majör yetişemedik.
Ben yetişemedim. Beni çağırdılar da bilgisayarda işim vardı, yetişemedim. Majör aldık. Parayı aldı. Şimdi hazır almışken biraz da biz çekim yapalım. Artık bir tane, 5 tane çan bulana kadar devam edeceğiz.
Evet, edeceğiz.
Biraz önce benim YouTube'da paylaştığım Dilek diye bir kadın var, tamam mı? Bayağıdır yoktu. Öldürdü beni gülmekten. Krize soktu ya. Oh.
Burası da çok güzel olmuş. Burası da böyle.
Evet, burası biraz daha yüksek.
Ferah.
Tavan mavan yüksek, daha iyi yani.
Evet.
Ama öbür taraf daha başkaydı ya. Canımız sıkıldığında deniz kenarına iniyorduk böyle dışarı otel resepsiyonuna.
Evet.
Bir ayımız var ya. Bir aya kadar orası toparlanır.
Hayırlısı olsun yavaş yavaş. Olur öyle tatilde.
Olur da ben yani Karton Pier baştan sona kadar nasıl şey yaptı anlamadım yani. Bağlantı yerlerinden valla domino gibi böyle şey yaptı.
Hadi ya.
Geldi aşağıya.
Zararlı
Yok ha.
Daha geleceğim hava gelsin ya. Mal her zaman toparlanır.
Hadi.
Hadi be.
Oo, ekran güzel valla.
<laughs> Hadi. Bir grand bir minör çok güzel olur.
Bol renkli atsın da şunlara.
Evet. Hadi bakalım. Başlayalım.
Renklendirsin ortalığı.
Biraz senin şansına.
Senin şansın ya. Senin şansına devam etsin. Bak iyi.
Yine mor geldi.
Şöyle biraz daha renklendirsin şöyle.
Bir mavi de kırmızı da evet.
Evet, aynen öyle.
Çarpı 3 de güzel olur. Bu ekranda. Majör iki defa düştü az önce. Bizden önce bir arkadaş daha aldı. Biz de yemekten geldik.
Hı hı.
Az önce de biz attı.
Güzel güzel atsın.
Yine güzel, çok güzel.
Bu da çok iyi oldu.
Evet.
Evet, şansınız bol olsun.
Teşekkürler.
Daha buralardayım gece 2'ye kadar günü uzun, bir şey yakalarsam mutlaka çağır beni.
<laughs> Buradayız güzel.
Tamam, şansınız bol olsun, görüşürüz.
Teşekkürler.